Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Türkiye ile Rusya limanlar için anlaştı. Rusya-Ukrayna savaşında 60. güne girilirken bu yıkıcı çatışma ortamı ekonomik olarak tüm bölgede krize sebep oldu. Ancak Türkiye ve Rusya lojistik konusunda önemli bir adım atarak yeni bir uzlaşmaya vardı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Edirne'deki Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarıyla Artvin'deki Sarp sınır kapısında oluşan yoğunluktan kaynaklanan sıkıntıların aşılması amacıyla deniz yolunun daha işler hale getirilmesi için çalışmalar yaptı. Rusya'dan da olumlu haberler geldi. Ulaştırma Bakanlığı yetkilileri Novorossiysk limanında Roro terminalini, yolcu gümrük alanları ve karayolu taşıtlarının bekleme alanları için gerekli altyapının hazırlanmasına yönelik çalışmaların başlatıldığının kendilerine iletildiğini bildirdi. Ayrıca Soçi limanının Roro seferine açılması için bazı girişimler olabilecek. Rusya tarafınca Kavkaz limanının ise gemilere hizmet verebildiği, her türlü Roro operasyonu için hazır olduğu ifade edildi. Kerç Boğazı geçişlerinde yaşanan problemlerin de minimize edildiği ve bekleme sürelerinin 2 saatten fazla olmadığı bildirildi.